80'li yıllarda Diyarbakır cezaevlerini aratmayan uygulamalarla karşı karşıya olduğunu, her gün biraz daha hak ihlallerinin artırıldığını, her gün cezaevlerinde tutsakların ve mapusların insanlık onuruna aykırı bir biçimde kötü muameleyle yüz yüze kaldıklarını ifade ediyoruz. Bunu biz ifade ederken kulağını kapatan, görmezden gelen iktidarın yürüttüğü politikalar sonucunda en son önceki akşam kamuoyuna yansıyan Garibe Gezer'in şüpheli ölümü. Tabii ki Garibe Gezer'in yaşamını yitirilmesine kadar geçen süreci kamuoyuyla bir kez daha paylaşmakta yarar olduğunu düşünüyoruz. Garibe Gezer 15 Mart'ta Bünyan cezaevinde tek kişilik hücreye alındı. Bunun karşısında itiraz etti. Akabinde hukuksuz bir biçimde Kandıra Bir Nolu F tipi ceza infaz kurumuna sürgün edildi, sevk edildi. 22 günlük hücre cezasından sonra 3 kişilik koğuşa geçmek istedi. Ancak bütün başvurularına, dilekçelerine rağmen hiçbir dilekçesi uygulamaya konulmadı ve Garibe bilinçli bir biçimde, hukuksuz bir biçimde tek kişilik hücrede tutulmaya devam etti. Buna itiraz ettiğinde süngerli odaya götürüldü. Tabii ki biz biliyoruz ki süngerli oda az önce de ifade ettiğim gibi 80'li yıllarda Diyarbakır cezaevindeki işkence odalarının bir benzeri olarak şu anda 2021 yılında işletilmekte. Gezer'in avukatları ve ailesine aktardığına göre 24 Mayıs 2021 günü erkek ve kadın gardiyanların işkencesine uğradı, kötü muamelesine uğradı ve en nihayetinde o gün cinsel saldırıyla yüz yüze kaldı. Garibe bunu kamuoyuyla paylaştı. Bunun karşısında yine ve tekraren ısrarlı bir biçimde tek kişilik hücrede kalmak istemediğini, hücrelere geçmek istediğini ifade etti. Dilekçeler verdi ama bu dilekçeler de yine reddedildi ya da işleme alınmadı. 7 Haziran günü hücresini yakmak istedi. Öncesinde intihar girişiminde bulundu. Israrlı bir biçimde hücrede tutulmaya devam etti.
Milletvekili arkadaşlarımıza yaşadığı kötü muamele, işkence ve cinsel saldırı ile ilgili mektup gönderdi. Bir kısmı bizlere ulaşamadı, bir kısmı milletvekili arkadaşlarımıza ulaştı. Bununla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne onlarca soru önergesi verdik. Defalarca konuşmalar yaptık. Garibe Gezer devletin gözetiminde olan cezaevinde işkenceye uğradı dedik. Garibe Gezer devletin Adalet Bakanlığı'nın gözetiminde olan cezaevinde kötü muameleye, cinsel saldırıya uğradı dedik ve hala tek kişilik hücrede tutuluyor. Bu hukuksuzluğa artık son verilsin çağrısı yaptık. Mecliste, sokakta, alanda Garibe'nin sesi olmaya çalıştık. Ama maalesef iktidar, Adalet Bakanlığı yine her defasında olduğu gibi bütün çağrılarımızı yanıtsız bıraktı ve en nihayetinde önceki gece avukatlarının ve ailesinin kamuoyuna yansıttığı biçimde Garibe şüpheli bir biçimde yaşamını yitirdi cezaevinde. İntihar diye ailesine aktarıldı ama ailesi de avukatları da bunun intihar olduğuna inanmıyor. Biz de bunun intihar olduğu konusunda ikna değiliz. Bu kadar sistematik bir biçimde işkenceye uğrayan, sistematik bir biçimde kötü muamele ve cinsel saldırıya uğrayan bir kadının şüpheli bir biçimde ölümünü bize intihar gibi sunmalarını kabul etmiyoruz. Ama Garibe'ye yaşatılan bununla kalmadı. Garibe yaşamını yitirdi. Avukatlar cenazesini almak için morga gittiler. Morgda avukatlar darp edildi. Polisler kamuoyuna da yansıdığı biçimde cenazenizi de alın gidin ulan diye hakaretler ettiler. Bu da yetmedi. Garibe'nin cenazesi Mardin'e getirildi. Saatlerce şuradaki fotoğrafta görüldüğü gibi 2,5 saat bekletildi Garibe'nin cenazesi. Düşmanlık bitmiyor, yetmiyor. Garibe'nin yaşamını yitirmiş olması bile birilerinin içini soğutmamış. 2,5 saat Garibe'nin cenazesi bu şekilde bekletildi. Mardin Büyükşehir'e ait cenaze aracı geldi. Ancak polisler cenaze aracını geri gönderdiler. Aileye kendi imkanlarınızla cenazeyi götürün dediler ve bu görüntü Türkiye'nin utanç tablosu olarak bütün dünya kamuoyuna yansımış oldu. Bu ilk defa gördüğümüz görüntü değildi. İlk defa cenaze araçlarının verilmediğine şahitlik etmedik. İlk defa cenazelere, mezarlıklara düşmanlığı bu fotoğrafta görmedik. Ama bu fotoğraf iktidarın 2015 yılından beri Cenazelere bile nasıl bir düşman politikası yürüttüğünün bir göstergesidir. Bu fotoğrafa bakıp unutmayalım. Ve bu fotoğrafı açığa çıkanlar bilsin ki bu fotoğrafın hesabını hukuk önünde mutlaka ama mutlaka verecekler. Toplumun vicdanında bunun hesabını mutlaka verecekler. Bu da yetmedi ama bu da yetmedi. Şu görüntü bile birilerinin içini soğutmadı. Garibe'nin cenazesini defnetmeye gidenlerden sadece 50'sini mezarlığa aldılar. Bu da yetmedi. Dün geceden beri müftülük aileye baskı yaparak cenaze taziye evinin boşaltılmasını dayatıyor. Bakın, bir aile düşünün, şüpheli bir biçimde devletin gözetiminde çocuklarını kaybetmişler. Bunun karşısında hesap vermesi gerekenler ailenin yas tutmasına engel oluyorlar. Ailenin acısını akrabalarıyla, ailesiyle, toplumla paylaşılmasına engel oluyorlar. Dün geceden beri taziye evini boşaltın diyorlar. Ve bu da yetmiyor. İşte bu da Garibe'nin havuz medyasına yansıyan ölüm haberi. Buradan aslında katilin kim olduğunu çok iyi çıkartabiliriz. Kim olduğunu buradan itiraf ediyorlar. Burada bu fotoğraf aslında bir itiraf fotoğrafıdır. Cezaevinde beslenen bir terörist daha öldü haberi yapılmış. İşte bu aslında Garibe'yi kimin öldürdüğünün itirafıdır. İfade ettiğim gibi bizler Garibe'nin bu şekilde şüpheli bir biçimde yaşamını yitirmesinin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Garibe'ye kötü muamele edenler, işkence edenler, cinsel saldırıda bulunanlar ve en sonunda ölümüne neden olanlar mutlaka ama mutlaka bunun hesabını verecekler. Kadınlar dün gece sokaklara çıktılar Garibe'nin ölümünü protesto etmek için, karşılarında polisler dikildi, kolluk dikildi. Bu da tıpkı bu fotoğraf gibi aslında faillerin kim olduğunun itirafıdır. Şimdi Garibe ile ilgili bu kadar acı bir haber almışken aslında cezaevlerinde benzer birçok arkadaşımızın olduğunu biliyoruz. Bugün cezaevlerinde yüzlerce hasta mapus, yüzlerce hasta tutsak, iktidarın bu düşmanca politikaları nedeniyle cezaevlerinde tutulmaya devam ediyorlar. Bunların en bilinenleri Aysel arkadaşımız, Aysel Tuğluk. Aysel Tuğluk, önceki dönem DTK eş başkanımız, Siyasi partimizde eş genel başkanlık yapmış arkadaşımız ve en son tutuklandığında HDP'nin hukuktan sorumlu eş genel yardımcısıydı. Aysel Tuğluk bu topraklarda görünen en büyük vahşetle yüz yüze kaldı. Cezaevindeyken annesini kaybetti. Annesinin cenazesi Ankara'da, bu topraklarda defnedildikten sonra çıkartıldı. Ve Aysel Tuğluk yaşadığı bu travma nedeniyle şu anda ağır bir hastalık geçiriyor. Hafızasına yansıyan bu hastalık aslında cezaevinde kalmasını ve tek başına yaşamını idame ettirmesinin önünde büyük bir engel. Bunun için Kocaeli Tıp Fakültesi 12 Temmuz'da Aysel Tuğluk'la ilgili bir karar verdi. Hastalığının kronik seyirde olduğu ve ilerici vasıf arz ettiği cezaevi koşullarını sağlayabilecek teknik tıbbi destek ve bakımın yeterliliğinde sorun yaşayabileceği, cezaevi koşullarında hayatını yalnız idame ettirilemeyeceği Kocaeli Tıp Fakültesi tarafından tespit edildi. Ama bundan sadece 3 ay sonra, 3 Eylül'de, 3 ay bile değil, Adli Tıp Kurumu tıpkı diğer hasta mahpuslarda olduğu gibi politik bir yaklaşımla, siyasi saiklerle Aysel Tuğluk'un cezaevinde kalabileceğine dair karar verdi. En son yanındaki arkadaşlarımızdan edindiğimiz bilgilere göre Aysel'in durumu her gün biraz daha kötüye gidiyor. Cezaevinde kaldığı süreçte hastalığını daha fazla tetikliyor, daha kötü bir sürecin içerisine girmesine neden oluyor. Bizler buradan bir kez daha iktidara sesleniyoruz. Yaptığınız bu hukuksuzluktan vazgeçin. Düşman hukuku uygulamaktan vazgeçin. Aysel Tuğluk yıllar boyunca bu ülkede demokrasi mücadelesi veren, kadın mücadelesi veren bir yoldaşımızdır. Aysel Tuğluk bütün top ve bu hukuksuzluktan vazgeçip Aysel'in de tıpkı diğer hasta tutsaklar gibi edin. Aysel'in hastalığındaki her kötüye gidişin esas sorumlusu iktidarın kendisidir. Ve bütün demokratik kamuoyuna ve kadınlara sesleniyoruz. Gelin Aysel'in sesi olalım. Gelin hep beraber Aysel Tuğluk'a özgürlük diye haykıralım. Gelin hep beraber bu hukuksuzluğun karşısında ortak mücadele yürütelim diyoruz. Tekrar eğer sorularınız yoksa basın toplantımızı burada sona erdireceğiz. Çok teşekkür ediyoruz basın mensuplarına. Var mı sorularınız? Teşekkürler arkadaşlar.